Bu dersimizde paragraf etiketi, alt satır etiketi ve düz çizgi etiketlerini inceleyelim. Daha önceki dersimizde H T M L'in temel yapısını oluşturmuştuk. Şimdi de kodlarımızı tekrardan body içerisine yazacağız. Fakat önce şuna değinmek istiyorum. Dikkat ettiyseniz kodlarımızı dışarıdan içeriye doğru yazmaya başladık. Bunun sebebi kod okunabilirliğini arttırmamız. Bunun için de kodumuzu yazdıktan sonra her etiketten sonra bir tab tuşuna basarak bir adım içeriye girmek. Böylelikle birer adım içeriye kodlarımızı yazabileceğiz ve daha rahat okunabiliritesini arttıracağız. Şimdi ilk olarak paragraf etiketine bakalım. Paragraf etiketi küçüktür, P büyüktür şeklinde belirtiliyor ve ardından kapatalım slash koyarak. Şimdi enter'a basarak bir alt satıra inelim ve kodlarımızı bu ikisinin arasına yazalım. Merhaba dünya H T M L beş eğitim seti yazalım ve kaydedip bakalım. Evet, merhaba dünya H T M L beş eğitim seti geldi. Paragraf etiketini bu şekilde kullanıyoruz. Ardından alt satır etiketini inceleyelim. Alt satır etiketini neden kullanıyoruz buna bakalım öncelikle. Enter'a basarak inelim alt satırlara ve buraya selam yazarak kaydedelim. beş altı satır aşağı indik ve sayfamızı yenileyerek bir bakalım. Dikkat ettiyseniz o kadar satır aşağı inmemize rağmen bir adet boşluk bıraktı. Bundan dolayı biz burada alt satıra inmesi için farklı bir etiket kullanıyoruz. Tekrardan bu araya gelerek B R yazalım. Bu etiketi kapatmıyoruz. Sadece bu şekilde yazacağız ve bu bir satır aşağı inmemizi sağlayacak. Kaydedelim, tekrardan bakalım. Böylelikle B R etiketini kullanarak bir alt satıra inmiş olduk. Daha fazla boşluk bırakmak için ise birden fazla B R etiketini kullanıyoruz. Ve kaydedelim. Bu şekilde birden fazla alt satıra inebiliriz. Ve son olarak düz çizgi etiketini inceleyelim. Düz çizgi etiketini paragraf içerisinde de kullanabilirim veya paragraftan çıkıp burada da kullanabilirim. Hemen paragrafın bittiği yere düz çizgi için kullanacağımız, çok pardon yanlış tuşa bastım. Kullanacağımız küçüktür H R etiketini yazalım. H R etiketi kapatılmıyor. Bu şekilde kullanılıyor ve düz bir çizgi çekmemizi sağlıyor. Altına da merhaba yazalım ve kaydedelim. Bu şekilde düz bir çizgi çizmemizi sağladı bu etiket. Hemen altına da merhaba yazmıştık. Bunu da yazmış oldu. Şimdi bundan sonraki derste de gelin bakalım başlık etiketlerini nasıl kullanıyoruz.